Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Oyun Bir Ders kanalımızın eğitim serisine başlıyoruz. Bugün sizlere ilk olarak Photoshop ile başlayacağım eğitime. Photoshop'ta dekupe yapma, arka plan temizleme gibi işlemleri anlatacağım ve genel arayüzü anlatacağım. Ayrıca kanalımız üzerinde sizlere Adobe Illustrator, After Effects, üç D modelleme, Cinema dört D, SolidWorks, mekanik modelleme, animasyon gibi konularda videolar hazırlayacağım. Abone olarak videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Eğitimlerimizden haberdar olabilirsiniz. Gelin şimdi eğitime geçelim. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Photoshop programımız açık. Burası programımızın arayüzü. Bendeki sürümü Adobe Photoshop C C iki bin on yedi versiyonu. Ee, ben bu versiyonu İngilizce olarak kullanıyorum. Peki neden? Türkçesi var mı yok mu? Tabii ki de var. Ee, internet üzerinde genellikle yabancı kaynaklarda aradığımız şeyleri daha fazla bulabiliyoruz. Bu yüzden ben İngilizce versiyonu kullanmayı tercih ettim. Sizlere de İngilizce versiyonunu kullanmanızı tavsiye ederim. Daha çok kaynak bulabilirsiniz. Programımızın arayüzü bu şekilde. Üstte menülerimiz File, Edit, Image, Layer, Type, Select, Filter, filtrelerimiz, üç D ile ilgili menümüz, Window pencereler menümüz. Burada programımız içerisindeki pencereleri açıp kapatabiliriz, bulabiliriz. Giriş kısmında burada eski çalışmalarımızı görüyorsunuz. New diyerek yeni bir çalışma penceresi açıyorum. Burada ilk gelen panelde Recent, yani daha önce açtığım ekran çözünürlükleri, çalışma boyutları geliyor. Daha önce oluşturduğum çalışma ekranları burada. Foto kısmı var. Burasında hazır ölçüler mevcut. Fotoğraf üzerinde çalışacaksanız hazır çözünürlükler, ekran boyutları hazır olarak geliyor. Print çıktı olarak A dört boyutunda veya A beş boyutunda farklı farklı hazır pencereler. Çizim için bin piksellik, iki bin piksellik, poster, postkart gibi hazır çalışma alanları mevcut. Buradan bize uygun olan çalışma alanını seçiyoruz. Ben genellikle sosyal medya için çalıştığımız zaman kare formatta iki bin iki bin, bin altı yüze bin altı yüz şeklinde çalışıyorum. D P I'ımız da P P I yani standart olarak yetmiş iki D P I olarak gelir. Bunu baskılı işlerde yüz elli veya üç yüz D P I olarak kullanırlar.
Renk modumuz burada R G B veya C M Y K olması lazım. Bunu projemizi açtığımız zaman da değiştirebiliriz. Arka planımız varsayılan olarak beyaz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak ekranımı seçtim. Standart çözünürlükte. Yeni bir çalışma sayfası açtım. Ekranımızın sol kısmındaki bu gördüğünüz bar kısmı araçlarımızın olduğu kısım. Buradan seçim araçlarımız, taşıma aracımız, sihirli seçim araçları, ee, şu araç, boya alıcı araç, fırçalar, silgi, mercek, kalem, yazı aracımız, farklı farklı şekil araçlarımız mevcut. Sağ kısımda boya penceremiz, katmanlarımız, layer'larımızın kısmı, layer penceremiz mevcut. E, layer kısmı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Photoshop'a yeni başlayan arkadaşlar belki ilk başta anlamayacaktır şeklini. Katmanlarımız bizim farklı farklı çalışmamızı sağlar. Nasıl sağlar? Ee, şimdi bir adet fırça alıyorum. Herhangi bir fırça. İkinci katmana bir çizgi çektim. Birinci katmanda farklı bir çalışma yapıyorum. Buna temas etmemesini istiyorum sonradan değiştirebilmek için. Sonra da bununla kesişen farklı bir renk olsun. Daha açıklayıcı olur. Bir çizgi çektim. Siyah silgi üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. Mesela bu kısmı tekrar silmek istiyorum. Ama üsttekinin silinmemesini istiyorum. Bunun için iki numaralı katmanı kapatıp bu kısmı sildiğim zaman bir iki numaralı katmanı etki etmeden çalışmış oluruz. Aynı şekilde kapatmadan bir numaralı katmanı seçip silme işlemine devam ettiğim zaman çalışabilirim aynı şekilde. Buradan katmanları açıp kapatabilirsiniz. Bu pencereden çıkıyorum. Burada sizlere örnek resimler ekledim. Bir adet ürünümüz var burada. Arka planı temizlenmemiş. Bu profesyonel bir kamerayla çekilmiş resim. Bu da ürünün dekupe edilmiş, arka planının temizlenmiş hali.
Resmimi direkt sürükledim. Programa bıraktım. Direkt olarak açıldı. Şimdi burada yapmam gereken işlem ürünümü seçip düzgün bir şekilde dış kısmını silmek. Bunun farklı farklı yöntemleri vardır. Sol kısımda araçlarımız arasında sihirli değnek var. Magic Tool. Bu e, renklere, renklere duyarlı olarak seçim yapar. Mesela tıkladığım zaman aynı renkte olan yerleri seçmiş durumda. Ama bu yaptığımız işlem baskılı işlerde kullanılacağı zaman ürünlerin kenarlarının kalitesiz çıkmasına neden oluyor. Mesela şu an resmimizin kilidini açtım üzerinde çalışabilmek için. Seçtiğim kısmı delete'e basarak sildim. Resmimize yaklaştığımız zaman kenarlarımız düzgün gözüküyor. Buna bir alt katman ekleyip altına bunun rengini kırmızı veya siyah yaptığım zaman kenarlarındaki bozulmayı görürsünüz. Bu şekilde kötü bir görüntü çıkıyor. Biz bu şekilde kullanmayacağız. Geri alıyorum. C T R L Alt Z. Photoshop programında C T R L Z ile sınırlı sayıda adım geriye gidebiliriz. Mesela C T R L Z yaptığım zaman en son haline tekrar geldi. C T R L Z diyorum bir, Z diyorum eski haline iki veya daha fazla adım gidiyor. Ama C T R L Alt Z yaparak yaptığımız bütün değişiklikleri adım adım geri alabiliriz. Katmanımızın kilidini açıyorum. Araçlarımızın içerisinden Pen Tool P harfine basarak seçebiliriz. Kalemi alıyorum. En güzel seçimi dekupe işini kalemle yaparız arkadaşlar. Görselimize yaklaşıyorum. Bu işlemi nasıl yapabiliriz? Buradan mercek merceği alarak tıklayarak yakınlaşabilirsiniz. Daha basit olsun derseniz kalemimiz seçili. Klavyeden C T R L eksi, C T R L artı tuşlarıyla uzaklaşıp yakınlaşabiliriz. Veya daha kısa olarak C T R L ve boşluk tuşuna bastığımız zaman merceğimiz geliyor. Tıklayıp mouse'umuzu kaydırarak yakınlaşabilir, uzaklaşabiliriz. Mouse'umuzu ileri ettiğimiz zaman yaklaşır, geriye çektiğimiz zaman uzaklaşır. Dikkat ederseniz artı eksi olarak değişiyor yönü merceğin üzerindeki.
Fotoğrafımıza yaklaştık. Ürünümüzün belirli bir noktasından başlayabilirsiniz. Size kalmış. Ben zincirlerden başlamayı tercih ediyorum. Ürünümüzün buradan üst kısmı görünmese de olur. Bu size kalmış. İyice yaklaştım. Buraya ilk noktamı tıkladım, koydum. Noktam şu an takip ediyor beni çizgi olarak. İkinci noktamı koyduğum yerde direkt tıklarsam düz bir çizgi olur. Ama benim burayı dönmem gerekiyor. C T R L Z yaptım. Tıkladım. Mouse'umu bırakmadım tuşu. Mouse'u sürüklediğim zaman görüyorsunuz çizgimiz büküldü, yumuşadı. Bu şekilde mouse'u bırakmadan çizgiyi eğebilirsiniz. Aynı şekilde burada da bir eğim var içe doğru. Tıkladım, noktamı bırakmadım. Biraz sürükledim, eğim verdim. Bu şekilde devam ettim. Tıkladım. Az biraz eğim verdim. Diğer noktamı koydum. Bu işlem ilk başlarda zor gelebilir arkadaşlar. Ama ne kadar çok dekupe yapar ve deneme yaparsanız bu hassasiyetiniz, eliniz daha çabuk alışır. Çizim yaparken üç D modelleme yapacak arkadaşlar, mimar arkadaşlar daha rahat ederler ve daha kaliteli bir iş çıkarabilirler fotoğraf üzerinde çalışan arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Düz gelmiş burası. Biraz içeriye girebilirsiniz görüntünün. Mesela bu köşeyi yuvarlak geçiyor. Tıkladım. Hafif sürükledim. Bıraktım. Mesela buraya geldim, tıkladım. Yanlışlıkla bir de mouse çektim veya program takıldı. Çizgi bu şekilde yamuldu. Bunu C T R L Z yaparak düzeltebilirsiniz. İptal edebilirsiniz. Veyahut C T R L'ye basılı tutarak bu noktalardan oynatabilirsiniz. Eğimini düzenleyebilirsiniz çizgilerin. Bu çizgiyi mesela bu şekilde yaptık ama sonradan gelip değiştirmek istiyoruz. C T R L'ye basıp noktalardan tutarak çizgimizi düzeltebiliriz. Aynı şekilde noktamızı taşımak istiyorsak C T R L'ye basıp tıkladığımız zaman taşıyabiliriz noktamızı. <clears throat> Devam ediyorum. İndik ürünümüzün altına. Burada mesela e, bir kötü kablo çıkmış. Bunu görmeyeceğiz. Burada yokmuş gibi bu şekilde ürünün yanından keserek ilerliyorum.
Buraya geldik. Birden çizgimiz koptu. Bu şekilde. Mesela ben şu an E S C'ye bastım. Ayrıldı çizgimiz. Farklı bir çizgi çizebiliyorum burada. Siz buna devam etmek istiyorsunuz. Geri alıyorum çizdiğimi. Tekrar nasıl devam edebilirsiniz? Shift'e bastığımız zaman gelip bu noktamızın ucuna tıklarsak tekrardan bu çizgi üzerinden çalışmaya devam edebiliriz. C T R L X ile fotoğraftan uzaklaştım. Ürünümüz şu an seçildi. Bu ürünü kesmek için C T R L ile klavyemizin en sağındaki Enter tuşuna basıyoruz. Şu an ürünümüzün etrafında siyah beyaz çizgiler şeklinde dönüyor. Bu ürünümüz seçildi anlamında. Bu seçimi yaptıktan sonra mesela seçtiğimiz kısmın dışını veya içini kesebiliriz. Şu an seçili olan kısmın kısım ürünün iç kısmı. Klavyemizden C T R L Shift I tuşuna bastığımız zaman gördünüz ürünümüzün dışı ve bu kısımda siyah beyaz çizgileri var. Yani bu demek oluyor ki ürünün iç kısmı değil dış kısmı seçili. Bazen bunu yanlışlıkla değiştirebiliyor arkadaşlar. C T R L Shift I ile tekrar içe alabilirsiniz. Ürünümüz şu an seçili. İç kısmı kesiyoruz. Burada resmimiz üzerinde kilit varsa bu kısımda şöyle göstereyim. Kilidi kaldırırız. Varsa kaldırın. Direkt ürünümüzü buradan kesebiliriz. Ve C T R L V yaparak ayrı bir katman olarak ekleyebiliriz. Ürünümüz bu şekilde. Ortaladım. Çalışma ekranı üzerinde kolayca gezinebilmek için yakınlaştığımız zaman ürüne boşluk tuşuna bastığımız zaman el işareti geliyor. Mouse'umuzun sol tıkıyla tıklayarak görüntümüzü kaydırabiliriz arkadaşlar. Burada iç kısımlarda arka planımız hala duruyor. P tuşuna bastık. Görüntümüze yaklaştık. İlk noktamızı koyduk. Çizgimizi eğdik. Resimdeki gibi noktalarımızı yerleştiriyoruz. Böyle hafif yumuşak köşelerde çizgimizi eğerek düz bir nokta koymaktansa daha düzgün bir sonuç elde edebiliriz.
Hızlıca seçimlerimi yapıyorum. Seçimimi yaptım. Bu seçimi tamamladıktan sonra mesela geldim. Son noktamı birleştirdim. Bu çizimim bitti. İkinci bir çizimle devam edebilirim çalışmama. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bu çizim aynı şekilde sabit kalıyor. İlk noktamı koydum. Görüyorsunuz bundaki noktalar kayboldu. İkinci noktamız. Seçime devam ediyorum. Hızlıca seçelim. Seçimimi tamamladım. Şu an ikisi de seçili. C T R L Enter yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de şu an seçilmiş durumda. Direkt Delete tuşuna basarak silebiliriz. Devam ederek diğer kısımları C T R L Enter, Delete. Buraya geliyorum. Seçimimi yapıyorum. C T R L Enter, Enter, Delete. Görüntüden uzaklaşıyorum. C T R L ve boşluk tuşuna bastım. Mouse'umla tıklayarak geriye çektim mouse'umu. Yakınlaştı. Uzaklaştı. Çalışmamız bu kadardı arkadaşlar. Farklı farklı resimlerle dekupe yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Antrenman yapmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilir. Videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler.